Evet, em hatî ser çir. Şu an şelaleyle benim aramda yaklaşık bir beş altı metre var. Ve öyle bir su geliyor ki benim yüzüme. Görmeniz lazım. Size Golê Çir'in biraz fotoğrafını çekmeye çalışacağım. Evet. Biraz daha sınırları zorlayıp daha yakına gitmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, gelebileceğim son noktaya geldim. Görüyorsunuz. Arkadaşlar gelemedi buraya. Cesaret edemediler. Biraz rüzgar var. İnsan savruluyor. Ve efsane Gula Çir. Biraz daha zorlamaya çalışıyorum. Görüyorsunuz. Şu an çok feci bir rüzgar var. Tutunacağım hiçbir yer de yok. Ve suyu görüyorsunuz. El sallayın, el. Evet, orada Sinan var, Çetin var, Ahmet var, Mustafa, Bilal. Gerçekten çok serin bir hava var. Herkese iyi seyirler diliyorum.